Merhaba, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tanıtmak istediğim çiçeğim görmüş olduğunuz gibi kalanşo çiçeği. Bunların birçok çeşitleri var. Bu da onlardan bir başka türü arkadaşlar böyle. Çok güzel çiçekler açıyor. Benimkisi daha hiç açmadı. Ben bunu alalı altı yedi ay kadar oluyor. Ama altı yedi ay olmasına rağmen gelişimi çok güzel görmüş olduğunuz gibi. Alttan şöyle sürgünler de vermeye başladı arkadaşlar. Bu bir iç mekan bitkisi değildir arkadaşlar. Kesinlikle dış mekan bitkisidir. Ben bunu yeni aldığım zaman kapalı balkonumda bir ay kadar baktım. Baktım yapraklarını dökmeye başlayınca dışarıya açık havadar yere koyunca daha da güzel gelişmeye başladı. Bol aydınlık, direkt güneş ışığı almayan yerde konumlandırdım ben bu güzelimi. Orada çok güzel gelişim sağladı ve de hiç yaprak dökmesi falan olmadı. Dediğim gibi bunu mutlaka mutlaka dış mekanda bakmamız gerekiyor. Tabii ki hava soğukları eksilere indiği zaman mutlaka mutlaka koruma altına almamız gerekiyor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi gövdesi çok narin. Soğuktan çok etkilenir arkadaşlar bu güzellik. Bunu ben nasıl bir toprağa ektim arkadaşlar? Bol drenajlı, humuslu ve içine bir miktar kil bilyesi, perlit, ponza taşı, bir miktarda kum karıştırarak elde ettiğimiz bir toprağa ektim ben bu bitkimi. Kum neden karıştırıyoruz arkadaşlar dediğimiz zaman kum suyun, verdiğimiz suyun daha iyi tahliye olmasını sağlar arkadaşlar. Ondan ben bir miktar kum karıştırıyorum içine toprağın. Daha güzel suyu tahliye ediyor. Böyle bir toprağa ektiğimiz zaman güzel güzel gel- gelişir. Bir de arkadaşlar o kil bilyesi çok faydalı. Toprağın hava almasını sağlıyor, köklerin hava, hava almasını sağlıyor. Mutlaka mutlaka ekeceğimiz çiçeklerin toprağına mutlaka mutlaka kil bilyesi karıştıralım, karıştırmamız gerekiyor. Dediğim gibi çok faydalı yani. Ben mutlaka mutlaka karıştırırım her toprağa. Bir de bunun çoğaltılması nasıl oluyor arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi dibinden verdiği sürgünlerden ayırarak şöyle size nasıl göstereyim ben. Şurasından şöyle kelle alma yöntemiyle buradan kırıp suya da koyup köklendirebiliriz bu güzelliği. Direkt de ekebiliriz arkadaşlar. Biz buna kelle alma yöntemi diyoruz. İnşallah ilkbaharda ben çoğaltacağım bunları arkadaşlar. Hatta ben bir arkadaşta gördüm, yapraktan çoğaltmış. Düşen bir tane aldığımız yaprağı veya düşen bir yaprağı, tabii ki sağlıklı olması lazım bu yaprak. Onu böyle hafif ucunu toprağa gömmüş. Orada köklenerek filizlenmeye başlamış. Yani öyle de tutuyor.
İşte dediğim gibi ben ilkbaharda deneyeceğim. Allah kısmet ederse yapraktan da deneyeceğim. Kelle alma yöntemiyle de deneyeceğim. Ama şöyle görmüş olduğunuz gibi en ideali dibinden verdiği sürgünlerden alarak çoğaltmak bence. Bunun sulamasını nasıl yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Sulamasını da ben toprağını şöyle parmağımla kontrol ederim böyle. Tabii ki tam kuruduğu zaman azar azar veririm arkadaşlar. Fazla su verdiğimiz zaman bitkilerimize mutlaka mutlaka onun iyi tahliye olmasını sağlamamız gerekiyor suyun. Sakın sakın tabağının altında su bırakmayalım. Tabağın altında su kaldığı zaman birçok hastalıklara neden olur. Unlu bite, böceklenmelere, sineklenmelere. Bir de aklıma şu geldi arkadaşlar. Böceklenme, sineklenme, unlu bit varsa tarçın, ben size onu öneriyorum. Mesela unlu bit olduğu zaman ben bir kulak çubuğunu alırım. Unlu bitli bölgeyi güzelce temizlerim oksijenli suya batırarak. Sonra orayı bol bol toz tarçın dökerim. Bir de bir çay bardağı suyun içine bir çay kaşığının ucuyla tarçın karıştırarak azar azar çiçeklerimizin topraklarına verebiliriz arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Bu bir antibiyotik yerine geçer. Her çiçeğimize bunu gönül rahatlığıyla verebiliriz yani. Böyle bir güzelliktir yani bu böyle. Ne bileyim ben çok seviyorum. Hele hele açmasa bile gördüğünüz gibi yapraklarının güzelliği yetecek. Dediğim gibi dışarıda açık havadar yerde bakın kesinlikle. İçeride bakmayın arkadaşlar bu güzelliği. Böyle. Bir de sulamamıza çok dikkat etmemiz lazım. Bir de çiçeğimizi ekerken arkadaşlar çiçeğimizin boyutuna göre saksı seçelim. Fazla büyük saksılara ekmeyelim. Çiçeğimizin boyutu nasılsa ona göre saksılara ekelim ki fazla büyük saksılara ekersek kökü gelişir. Kendini geliştiremez ektiğimiz bitki. Onun için yani küçük saksılara biraz büyüdüğü zaman ondan bir büyük saksıya almamız gerekiyor bitkimizi. Benim aynı bu aynı bu kanalımın adı altında Instagram sayfam da var arkadaşlar. Ben orada da çiçeklerimi paylaşıyorum. Nasıl baktıklarımı alt yazıda açıklayarak paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Kanalımı yeni açtığım için inşallah videolarımın devamı gelecek. Bir başka videoda buluşmak üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun derim. Her gününüz çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle Allah'a emanet olun derim.